Hercai'nin güzeller güzeli Reyyan'ı Ebru Şahin, Bozdağ Film imzalı Destan dizisi için yeni sezonda atv'de izleyici karşısına çıkmaya hazırlanıyor. Dizinin Riva'da kurulan setinde dekor çalışmaları devam ediyor. İki güçlü kalem Ayşe Ferda Eryılmaz ve Nehir Erdem'in senaryosunu yazdığı dizi, Türklerin İslamiyet'e geçişinden önceki dönemi konu alıyor. Dizinin Akkız'ı Ebru Şahin'e eli ayağı tutmayan Hanoğlu Batuga rolüyle kimin eşlik edeceği ise çok merak ediliyor. Gazeteci Birsen Altuntaş'tan gelen haberlere göre dizinin kast çalışmaları titizlikle devam ediyor. Batuga rolü içinse Kerem Arslanoğlu, Burak Tozkoparan ve Edip Tepeli ile görüşülmüştü. Gelen son bilgilere göre yeni bir gelişme olmazsa Arslanoğlu'yla Tepeli arasında karar kılınacağı, Arslanoğlu'nun daha ağır bastığı konuşuluyor. Ayrıca dizi için Filiz Ahmet, Selim Bayraktar ve Kaan Çakır'la da imza aşamasına gelindiği öğrenildi. Dizi babası öldürülen Akkız'ın çocukluk sahneleriyle açıldığı için Ebru Şahin'e benzeyen 6 ve 8 yaşlarında çocuk oyuncu da aranıyor. Peki sizce dizide Ebru Şahin'in partneri kim olmalı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.